Hoş geldiniz dostlar. Bugün yine Gems Bonanza'dayız her zamanki gibi. iki bin T L küçük bir kasamız var. Bu kasamızı her zamanki gibi on bin T L, on beş bin T L bandına çıkartmaya çalışacağız. Oyunun durumuna göre, bizi zorlamasına göre değişecek tabii ki. Şöyle kırk T L'den yavaştan farmlayarak böyle bir hafiften başlayalım. Kasamız küçük olduğu için. Ondan sonra bakalım free spin satın alma falan yaparız. Umarım şu farmla sırasında erkenden bir free spin yakalarız. Güzel oldu. Lucky'yi aldım. Wild var. Çok güzel. Bak. Hadi Lucky'm. Sen buralardan bir şeyler alırsan gireriz. Hadi nükleer, bir şeyler aldın mı? Almadım be. Hadi Lucky'm, bir şeyler al. Güzel, güzel, güzel. Wild'lan Squares aldın oğlum. Çok da güzel patlattın. Oğlum girdik be. Hadi oğlum. Daha ilk spin çevirdik ya neredeyse. Hadi oğlum. Çok güzelsin be oğlum. İşte böyle be. Hemen soktun lan bizi. Hiç beklemiyordum ha. Hadi oğlum. Hadi Squares'im sen de patla şöyle güzel. Yapma be oğlum. Olsun, sekiz yüz otuz lirayla girdik. Hadi oğlum. Hadi Gems'im benim. Hadi nükleerim. Şöyle patla. Aslında burayı temizlemesen güzel kırmızı vardı ya. Tüh. Olsun, ufaktan güzel patladı. Severiz bunları. Severiz. Hatta çok güzel patladım ben nükleer. Hadi Wild'ım sen de. Yapma be. Yapma be. Nükleerin şeyini sen aldın Wild. Nükleerin güzelliğini sen yok ettin. Olsun hadi Squares'im. Şu yeşilleri patlat oğlum. Yapma ya. Çok kötü attın ya. Biz bir dört x yapsaydım be oğlum. Erkenden girmiştik ne güzel. Ya çok kötü attın. Lucky'ye kaldık. Lucky sokar mısın lan bizi? Hadi lan oğlum. Güzel attın. Girdik mi? Girdik lan. Girdik işte böyle ya. Oğlum çok güzel attın ya. Hadi oğlum. Hadi dört x'teyiz. üç bin lira paramız oldu. Şöyle hemen erkenden ver gidek be. Yapar mısın öyle bir güzellik? Güzel patladın. Güzel patladın. Nükleer bugün çok güzel ya. Nükleer bugün çok güzelsin oğlum. Hadi Wild'ım, fena atmadın. Güzel attın oğlum. Çok güzel attın. Bize altı x yaparsan üç yüz yirmi lira patladı lan maviler. Çok güzel gidiyorsun oğlum. Hadi şöyle güzel bir şey at be. Güzel at be. Hadi sen bölüm. Şu pembeleri topla bu sefer. Yapma yapma. Olsun. Hadi altı x yaptın bizi Lucky. Daha demin çok güzel attın. Yine şöyle bir güzellik yap. Kötü attım be oğlum bu sefer. Az daha şöyle patlasaydın çıkar mıyız lan? Bir şeyler daha patlar mı? Yapma be, yapma be. Olsun. altı bin lira aldık kırk liraya ya. Bir tur çevirdik hemen altı bin lira verdi. Çok güzel başladık. Şöyle birazcık daha çevirelim arkadaşlar. Ya da free spin mi satın alsak? Ama çok erkenden yakaladık güzel ya. Şöyle azıcık bir çevirelim bakalım bir duruma. Ne olacak? kırk lirada her çevirdiğimiz tur patlıyor ya. Çok güzel gidiyoruz ya. Hadi oğlum.
Bir kere daha yap bize şöyle bir kere daha bir güzellik yap girelim be. Hadi oğlum. Çok erken yakaladık ya. Hiç beklemiyordum bu kadar erken olacağını. Ya videoya daha yeni girdim böyle bir şaşırdım. Güzel, güzel. Squares aldık da başka hiçbir şey yok be oğlum ya. Bir şeyler daha olsaydı. <clears throat> Olsun yine dört yüz lira para ödedin. Fena değil. sekiz bin lira yaptın. Hadi oğlum. Çok güzel kırmızı var ya. Şurada var ya. Bir şeyler daha olsa. Pembeler güzel. Güzel. Lucky'yi aldık. Nükleer yerine şöyle wild olsa var ya. Çok güzel olacak da. Nükleer de bugün güzel ya. Nükleer de bugün çok iş yaptı. Lucky doldurur musun lan? Şöyle çok güzel olsa oğlum. Çok güzel attın da başka hiçbir şey yok. Bir tane daha wild veya süper bir şey olsa var ya. Şu nükleer yerine başka bir şey gelseydi çok efsane olurdu. Hadi burada yap böyle bir şeyler. Ya yapma be oğlum ya. Güzel gelmiştin. Hadi oğlum. Bu ekranda güzel bir şeyler patlar mı? Olmadı. Bir kere daha sok be oğlum bizi ya. Hadi oğlum bir şeyler yap. Boş geçme. sekiz binin altına düşürme bizi hadi. Hadi be oğlum. Ver bir şeyler be. Yok patlamıyor. Ama bir şeyler alsan şuradan olmadı. Şu wild alsaydı güzel olurdu. Bir şeyler olabilir gibiydi. Lucky falan da vardı. Hadi oğlum. Boş patlama be. Hadi bir şeyler at bari ya. Hiç şey atmıyorsun. Güzel geldi ekran. Bir şeyler patla artık. Olmadı. Şu wild'ı alırsan. <clears throat> Hadi be. Wild'la Lucky kesin olması lazım ya girebilmemiz için. Hadi oğlum. kırk liradan herhalde tüm patlatacağını patlattı ya daha demin arkadaşlar. Şuradan Lucky olmadı. Çok köşelere attın ya. Azıcık da ortalara falan atsaydı belki bir şans. Boş geldi. Hadi oğlum. Ver artık bir şeyler. kırk liradan tüm alacağımızı aldık herhalde derken Wild'ı aldık. Lucky da var. Squares da var. Bak ekran güzel. Girme ihtimalimiz var. Pembeler de yüksek. Güzel. Squares'ı da aldık şimdiden. Hadi oğlum. Ufaktan da patladı. Çok güzelsin bak. Girme ihtimalimiz çok yüksek. Hadi oğlum.
Hadi oğlum. Çok güzel attın be oğlum ya. Çok güzel attın be. Lucky'yi de aldı. Kesin girdik ya. Hadi oğlum. Hadi. Çok kötü atma bak. Gözünü seveyim. Patla sadece. Patla yeter diyecektim altı yüz lira. Güzel patladın, çıktık. Girdik be. Güzel oldu. Hadi oğlum. Hadi bakayım sen de bir şeyler öde. bin lira ödedin şöyle. Güzel bir şeyler öde de. Ah olsun. Olsun hadi bakalım. Daha oyun başlamadı. Hadi gözünü seveyim Gens. Hadi. Nükleerimizi atalım. Ufaktan bir şeyler patla. Yapmadım be. Şöyle ufaktan patlasan çok güzel oluyor. Fena atmadın. Yani aslında kötü attın sayılır ama olsun. Beleşe girdik sayılır. Yapma be. Büyük patladın da bir şey vermedin ya. Hadi sembolüm. Senden de iş olmadı. Bari para öde be. Hadi Lucky çıkartmayacağım, bari para öde. Güzel attın be. Çok güzel attın be. Lütfen bir şeyler daha patla oğlum. Girdik mi? Bir şeyler daha lan. Lan yapma be. Yapma be. Ucunda kalmıştık ya. Kasamızı on bin lira yaptık arkadaşlar. Şu üç yüz lirayı da atalım. üç yüz liraya atarken girersek çok güzel olur. Devam ederiz. Girmezsek on bin lirada büyük ihtimal bırakırım. Hedefimiz zaten on on beş bin civarıydı. on bini yaptık. Ve de sadece kırk liradan farmlayarak yaptık. Bugün oyun fena değil. Hadi oğlum bir kere daha böyle bizi bir yüzümüzü güldür. Şöyle bir şeyler yakala. Büyük ihtimal girmen de bir umuttur. Hadi oğlum. Yok, son iki tur kaldı. Büyük ihtimal vermeyecek. iki bin T L bakiyemizi on bin T L yaptık arkadaşlar. Şöyle son turu da atayım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızın devamı gelecektir. Takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da sevdiğiniz, istediğiniz oyunları belirtirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.